Biz Aslı'yla evleniyoruz. Bunu saklamaya, gizlemeye niyetim yok çünkü Aslı'nın benim hayatımdaki yeri tartışılmayacak kadar net. Onu seviyorum ve sevdiğim kadını kimsenin insafına, kimsenin karanlık hesaplarına bırakmam. Bu yüzden sana söylediğim şeyi şimdi yap, kimliğini çıkar. Saklama, kaçma, oyalanma. Çıkar dediysem bir sebebi vardır. Eğer beni kandırmaya kalkarsan, eğer gerçeği benden saklarsan bunun bedelini Araz öder. Sözlerimi açıkça duydun, değil mi? Ben bu konuda taviz vermem. Kardeşimin yerini kim saklıyorsa, kim onu tehlikeye attıysa, kim bu işin bir ucundan tuttuysa hepsini tek tek bulacak ve hak ettiği cezayı vereceksiniz. Bu iş yarım kalmayacak. Talat'ı ikna edebileceğini düşünüyorsan, git dene. Çünkü o seni önemsiyor. Bunu sen de biz de biliyoruz. Ama sana aşık olmadığı da ortada. Yine de bir şansın olduğunu düşünüyorsan buyur, dene. Fakat şunu iyice aklına kazı. Aslı'yı o manyağın eline bırakmaktansa ölürüm daha iyi. Belki de ölmene gerek olmayacak, kim bilir? O zaman söyle, benden tam olarak ne istiyorsun? Alkan, benimle evlenir misin? Herkesin nerede olduğunu bilmiyorum ve açıkçası şu an pek de umursamıyorum. Meryem bile umurumda değil artık. Ne yapmak istiyorsa yapsın. Yeter ki sen gitme. Ne olur, bak yalvarıyorum, gitme. Kal, yanımda dur, beni yalnız bırakma. Biz önceden konuşmuştuk, hatırlıyorsun. Araz'ın yerini bana söyleyenin sen olduğunu biliyorum. Ama aramızda bir evlilik olursa, karı koca olduğumuzda, bu sır benimle birlikte mezara kadar gider. Sana söz veriyorum, bu gerçek hiç kimsenin kulağına fısıldanmayacak. Ve şimdi, sürpriz. Çarpıntı, yeni bölümüyle bu pazar Star'da ekrana geliyor. Ah!